Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'de 277 dolarlık bakiye ile katlamaya çalışacağım. Sizlere açıklama kısmında Hellcase linkimi ve kodumu bırakıyorum. Link üzerinden kayıt olup Lowc kodunu şu kısma yazarsanız uygula dedikten sonra size 70 cent bakiye artı hesabınıza %10 bonus sağlıyor. Buraya 200 dolar eklediğinizde size 20 dolarlık bakiye veriyor. 500 dolarlık bir bakiye eklerseniz 50 dolarlık yani %10 bonus sağlıyor. Sol tarafta da gördüğünüz üzere birden fazla ödeme seçeneği mevcut. Dilediğiniz hangisi ise onu kullanıp yükleyebilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum. 277 dolarlık bakiye ile nasıl bir şey yapabiliriz? Şuradan nasıl kasa acaba? Merak ettim. Ha. Bir tane denemekte fayda var. Sonuçta görmüş oluyorum sizle birlikte derken 4 dolarlık item geldi. Buradan hızlı bir şekilde kaçıyorum ama güzel bıçaklar kısmında ne var acaba? Neyse biz trend kasalardan devam edelim. Şöyle bir tane açtım ve Cortex USB geldi. Sattım, bir kez daha açıyorum. Ardından dörtlü deneyeceğim. Onda da bir şey gelmeyse farklı kasalara yöneliyorum. Evet. Şuradaki Fade kasasına giriyorum. Hemen şuradan iki tane patlatıyorum. Bize buradan bir bıçak verirse hassiktir. Şaka yapıyorum. Anana. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kasa bana cidden 600 dolarlık Huntsman bıçağını mı verdi? Şaka yapıyor. O zaman bundan iki tane daha patlatıyorum. Bir kez daha gelirse açıkçası götümü açıyorum. Şaka yaptınız. Bir dakika arkadaşlar, siz arkanızı dönün, ben hemen götümü açıyorum şu şekilde. Ben görmüyorum bir şekilde. Gecenin bir yarısı zaten kimse beni görmüyor. Bu şekilde, evet. Şimdi videoya geri dönebiliriz. Bunun şerefine sizlere güzel bir çekiliş düzenleme zamanı geldi. Bunu da sattım. Hemen ne yapıyorum? Bir daha açıyorum. Bir daha gelirse cidden... Ha, gelmedi zaten. Gelirse abartıyor zaten. Aynen, bizi böyle şımartıyor ara sıra.
Ara sıra şımartmasında bir sakınca yok. Evet. Kasayı beğendim arkadaşlar. Siz de katlamak mı istiyorsanız? O zaman ne yapıyorsunuz? Abinize abone oluyorsunuz. Abone olun, ben de size çekilişler düzenleyeyim. Sizlere bıçaktır. Ortalama 10, 15, 50, 60 dolarlık çekilişler düzenleyeyim. Bunu bence abartmamak lazım. Zaten bir şey gelmiyor. Hemen dönüyorum. Siteyi galiba çökerttik gibi. Oğlum bundan daha iyi şeyler aslında döndürdüm de siz bakmayın bana. Yani bıçaklara olan ilgimden dolayı bu kadar heyecanlı oluyorum. Bunları da sattım. O zaman arkadaşlar sizlerle birlikte battle'lara girebiliriz. Gecenin bir yarısında millet uyandırmamakta fayda var. Onlar da insan sonuçta. <laughs> Bize ne verir biliyor musun? 20 ile 30 arası kasaları göster. O zaman şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle olacak şekilde hepsinden birer tane ekledim. Bunu da üçlü olarak denemek istiyorum. Normalde birebir seven birisiyim. Hadi aslanım. Kurt diye bir arkadaşımız var. Umarım bizi tokatlamaz. Tamam. Güzel. Yani ne kadar arkada olsam da bir yandan öne geçtik. Güzel. Sevdim ya bu kasalar. Özellikle o az önce iki tane üst üste bıçak çıkardığım Fate kasa F. Ananı sik. Oğlum, şaka cidden. Şaka gibi. Şaka gibi.
O zaman ne yapalım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bu videoda bunu yükseltiyorum. Neden gelmedi bilmiyorum. Hangisiydi? Şuydu. Ben buna yükseltmek istiyorum ya. 6 dolarlık bir bakiyemizi de ekleyelim. Bence geldi. Gelirse müthiş olur. Ve gelmedi. Oh. Neyse. Arkadaşlar bu videoda bayağı karlı bir şekilde çıktık. Çünkü bu gördüğünüz iki tane Fade. Birisi Huntsman, birisi God Knife. Yani bayağı karlıyız. 277 dolardan bayağı katladık. Biliyorsunuz mu? O zaman bu videoyu burada bitirelim. Daha fazla ileriye gitmenin anlamı yok. Gerektiğinden fazla kazandık burada. Ondan dolayı bu boşları videodan sonra satalım. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.